Selamünaleyküm arkadaşlar. Manchester United Sheffield United'ı 2-1 mağlup etti. Deseniz kim goller attı? Erling Haaland 63. Dakikada attı. Rodri 88'de, Jabole 85'te attı arkadaşlar. Gelin maç istikrarlarına bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açılıyor. United City'nin toplam şutu 30 tane. United United'ın 6 tane. Gördüğünüz gibi ben size göstereyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi City resmen bütün maçı eline almış gibi. Maç kadrosunu da göstereyim arkadaşlar. İnternetimiz biraz zayıf arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, maç kadrosu. Yedekler arkadaşlar. Evet, golleri tekrar hatırlayıp kapatıyorum videoyu. Sonra abone olmayı unutmayınız.